Selamlar tekrardan. Öncelikle bu alacağım gerçekten son olarak alacağım son kayıt olacak. Zaten belli etmiştim. Ee, garip bir olay yaşanmazsa bir daha kayıt almayacağım bu konuda diye belli etmiştim. Son videoyu anlamayanlar için tekrar diyorum, son video troll. <laughs> Yani onu ciddiye almayın, o troll. Beni Türk'ün diye övün demiyorum ben size. Ben sadece o malum adamı <laughs> taklit ediyorum sizin için. Yani parodi diye böyle bir otuz kere yazdım. Eğer anlamıyorsanız artık sizin sorununuz, benim değil bu. Bu konu hakkında e, ka- yine kayıt alıyorum. Çünkü bir olay yaşanmış sanırsam. Ben bunu teyit edemem ama bunun da beraber bir konuyu da konuşuyor olacağız. Ve önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ben bunun çizer sektöründe ya da temel olarak sanat sektöründe diyelim biz. Şöyle bir olay yaşanıyor. Şimdi bu adamın ikinci sayısında Japonlar bunu bayağı bildiğiniz gömüyor. Hatta S S'leri tek tek koyacağım buraya. Buraya alınan tüm S S'lerin hepsini koyacağım buraya. Çünkü bu adamın art, e, denilen, denilen üzerine şu an o sayısında bu yorumlar silinmiş. Yok yani. Yani silinmiş. Bu zavallılığı konuşacağız burada. Yani, e, seni eleştiren adamlar kötü de eleştirebilirler. Çünkü kötü çiziyorsun. Herkesin görebileceği bir şey bu. Japonlar dahi hepsi seni çok kötü eleştirdi. Ve eğer senin bu yorumları sildiğin bilgisi doğruysa diyorum zavallılıktır bu. Çok büyük zavallılıktır. Yani insanlar seni gömecek de, eleştirecek de, hatta bazen isminden nefret ettiği için ağzına bile sıçabilecekler. Haklı olduğun bir konuda bile. Senin yapman gereken kendini olabildiğince açıklayabileceğin bir şeyse açıklamak. Eğer sana, e, hakaret bile değil, bak karşı taraf seni tehdit, et, tehdit ediyorsa o tehdidi engellemek, bu kadar. Onun dışındakilere dokunamazsın. Onun dışındakiler, söylemeyi hiç sevmiyorum bunu çünkü açıkçası skip attılar bu <laughs> kavramı da. Geriye kalanlar ifade özgürlüğüne girer. Yani o Japonlar seni gömdü ya, o ifade özgürlüğüdür. Yani sana bunları diyebilirler. Seni, sana hakaret, hakaret edenleri de var doğru. Ama gerçekten yaptığın iş çok kötü. İnatla anlamak istemiyorsun. Böyle bir sorunun var senin. İnatla anlamak istemediğin şeyleri adamlar da diyorlar ki sen inatla anlamak istemiyor musun? Tamam o zaman hakaret edeceğim diyorlar. Senin orada yapman gereken yorumları sildirmek değil. Bu yapılan zavallılıktır bak. Senin orada yapman gereken bir kendini incelemek biraz. Çünkü gerçekten yaptığın iş iyi değil. Değil yani, değil. Son çıkan panele bakıyoruz. Yani adamın kafası yine Liquify aracıyla yamulmuş. Arka plan çizeri aşırı iyi. Senin stilinle uyuşmamış bile arka plan çizerinin stili. Editör mü diyorlar artık, ne diyorlar? Yani senin için her kim çalışıyorsa gerçekten acıyorum bak. Çizer sektöründe ya da genel olarak sanat sektöründe eleştiri kaldıramazsanız sizi bu sektörde bulundurmazlar genellikle. Eğer bir para Kaynağınız yoksa. Hemen böyle yerin dibine sokarlar size. Ben size ne demiştim? O son videoda, son video dediğim bir video öncesinde bu adamın yaptığı şey manga değil videosunda. Ne demiştim yorumlarda? Benden daha kötü eleştirirler eğer fark ederseler diye. Ve o kadar da kötü eleştirdiler. Onlara da diyebiliyor musunuz? Siz nasıl insanlarsınız, siz hiç olgun değilsiniz, bu ne falan. Onlara da diyecek misiniz bunu? Onlara da demenizi istiyorum ben bana dediklerinizi. Yani ben size demiştim bu adamı yabancılar daha beter eleştirecek diye. Kaç kere dedim ben size. İnatla beni olgun olmamakla ya da çocuksu davranmakla ya da toksik olmakla suçladınız. Ama sanatta eleştiri, ağır eleştiri de içerir. Yani sadece hmm, şurasını şurasını yapsan düzelir falan denmez. Bazı kişiler inatla anlamaz bu adam gibi. Pataküte söylemen gerekir. İnatla anlamıyorsan sen, sana pataküte söyleyecekler ve sen gidip bu yüzden Instagram hesabını kapatıyorsan, seni eleştirenleri engelliyorsan, seni yorumlarda o Shonen Jump Plus'ın yorumlarında sana sallayan kişileri kötü olduğu için eğer ki yorumlarını sildirtiyorsan bu zavallılıktır. Başka hiçbir şey değildir. O yorumdaki kişiler bot değil. Sakın yani gelip bot bu falan deme. Bot değil onlar. Tek tek baktık biz. Tek tek böyle. Bot olsa bot olduğu anlaşılır ki Shonen Jump Plus'a nasıl bot atacaksın, o da var. Attıysalar da senin için e, e, güzel yorum botu atarlar en fazla. Çünkü sen anca buna yararsın. Sen serinde ünlenemezsin. Sen diğer içeriklerinde ünlenemezsin. Çünkü sen hikaye yazmasını bilmiyorsun, çizmesini de bilmiyorsun, karakter tasarlamasını da bilmiyorsun. Ee, e, serinin aurası, yani serinin estetiği nedir bunu bilmiyorsun. Bir okuru ilgisini çeken şey nedir bunları bilmiyorsun. İki yılda manga okudum diyorsun ve geliyorsun ben iki yıl manga okudum, iki yıl anime izledim. Bence bununla beraber manga çıkarmam bir başarı diye böyle zavallı zavallı kendini övüyorsun. Ve insanlar seni övmeyince engelliyorsun, yorumlarını siliyorsun. Bu zavallı davranışıdır, yapma. Buradan açık mesajımdır sana. Kendini geliştirmediğin sürece böyle kişiler daha çok olacak. Sevgili Ryu Genki ve onu sürekli <laughs> Can Sungur. Bu adam çizemiyor Can Sungur. Öncelikle senle konuşalım. Bu sana karşı açık bir mektubumdur. Yani hiç hakaret falan içermedi, içermeyen böyle kendimi açıkladığım bir mektuptur sana karşı. Bu adam çizemiyor. Bu adam hikaye de sunamıyor. Sen bu adamı birinci sıraya niye yükselttin? Hiçbir fikrimiz yok. Aranızda bir şey mi oldu? Başka şeyler mi oldu? Gram fikrim yok. Ama sen böyle çizemeyen, hikaye yazamayan kişileri ya ileride gelişir ya kafasıyla eğer hype'ladıysan senin kişiliğine ters bu. Çünkü sen her şeyi biliyor gibi konuşuyorsun genelde benim anladığım kadarıyla. Her şeyin bayraktarlığını yapmaya çalışıyorsun, o da var. Yani e, bu adamı birinci sıraya sen yükselttin. Lütfen bu adamı bari sen eleştir. Belki sen eleştirirsen seni anlar. Çünkü bilmiyorum sen ne kadar biliyorsun bu sektör hakkında diyorum ya. Çünkü her konu hakkında konuşmaya çalışıyorsun. Sen, senin gibiler ya da diğer yayıncılar. Her yayıncı kendi böyle her şeyi biliyormuş gibi gibi konuşuyor ama her şeyi bilmiyorsunuz bakın. Her şeyi bilmiyorsunuz. Özellikle sektöründe olmadığınız şeyi sadece uzaktan görüp inceleyebilirsiniz. Onun bayraktarlığını yapamazsınız gibime geliyor benim. Farklı düşünüyor da olabilirsin ama sektörünü bilmediğin, hangi işlerle e, ünlenebileceğini bilmediğin şeylere müdahil olmana karşı çok, yani açıkçası senden nefret ettim bu yüzden. Yani bu adamı bak, Japonlar çok berbat derecede gömdü bu adamı. Sen de birinci sayısını bile değil, ikinci sayısının eseyisini koyarak hikayende birinci yaptığımız mangaka, Türk mangakanın ikinci sayısı çıkmış, buyurun okuyun falan diye bir şey dedin. Ben senden daha çok nefret ettim. Bu adam çizemiyor Can Sungur. Her şeyin bayraktarlığını yapmana gerek yok. Bazen susmak daha iyidir. Ryugenkei'ye gelecek olursak, sevgili Ryugenkei, ben Çağla, bana BNONETTA da diyebilirsin. Çünkü sen yabancı isimlerle seslenmeyi daha çok seviyor gibisin. Ee, ismimi telaffuz edemiyorsan BNONETTA diyebilirsin ya da Tabu diyebilirsin. Tamamen sana kalmış. Lütfen gelişmeden bir iş yapmaya çalışma. Bir yere iş yetiştirmek zorunda değilsin. Bir e, adın yok senin. Can Sungur olmasaydı senin bir adın olmayacaktı. Yani senin bir adın yok, bir kimliğin yok daha. O yüzden sakince kendi serine odaklanabilirsin. Kendi serin üzerinden geliştirebilirsin ya da başka deneme seriler yapıp hikaye yazma e, kabiliyetini geliştirebilirsin. Böyle siktir boktan bir iş çıkarıp sonra seni eleştirenleri engellemekle sen bir yere varamazsın. Japonlar sırf bu yüzden seni daha kötü eleştirecekler. Ve bu sana karşı şahsi bir e, mesajımdır. Lütfen e, gelişmedikçe serini yayınlama bence. Artık lütfen diyorum. Çünkü diğer türlü bana olgun değilsin diyorlar. Sakinlik ve e, böyle sakin konuşmak olgunluğa giriyormuş. E, o yüzden diyorum ki
Lütfen geliştiğin vakit hikayeni yayınla. Tamam. Tamam mı?
bu ses kaydı böyle bitsin. Yani kısaca şöyle bir özet geçeyim. Eleştiri kabul etmeyen çizer zavallıdır. Benim de belki eleştiri kabul etmediğimi düşünebilirsiniz ama ben kendimi açıklıyorum. Yani ben eleştirinizi kabul etmiyorum değil. Orada niye onu yaptığımı açıklıyorum. Ona rağmen size uymuyorsa ya da genel bir hata varsa ben onu sonradan kabulleniyorum zaten. Yani ben de eleştiri kabul ediyorum. Ha belki bazı yerlerde kabul etmemiş gibi olabilirim. Ama ben gidip sizi engellemedim ya da yorumunuzu silmedim. O yorumunuz öyle durdu. Dokunmadım yorum, yorumunuza. Bu bile bence eleştiri kabul etme hareketidir. Sen gidip seni eleştirdiler diye bu kişileri engelliyorsan, Instagram hesabını kapatıyorsan, Shonen Jump Plus'taki yorumları sildirtiyorsan bu zavallılıktır. Sen bir zavallısın. Zavallıca bir manga çıkardın.
Ve şu an yatağında kıvranmış bir şekilde ağlıyorsun. Tamam mı? Bu ses kaydı da burada bitsin. Dediğim gibi tekrar diyorum. Çok böyle garip bir olay yaşanmadığı sürece yine konuşmayacağım. Ama Ryugenkei lütfen kendini geliştirmediğin sürece o serini yayınlamayı bırak. E birazcık egonu düşür. Yani çok egolu birisin. Birazcık egonu düşür. Sevgili Can Sungur, tekrar diyorum, her şeyin bayraktarlığını yapmak zorunda değilsin. Bu adam çizemiyor. Lütfen. Artık lütfen diyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.